Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarımızdan ya da laptopumuzdan arka planı nasıl değiştiririz onu göstereceğim sizlere. Mouse'umuzdan sağ tuşa bir sefer tıklıyoruz. Kişiselleştir bölümüne tıklıyoruz. Ekranımız gelecek. Bu işletim sisteminden sistemine değişir. sekiz bir, on bir ya da Windows on olabilir. Ama genellikle aynıdır. Buradan seçe-, seçenekler hazır halde oluyor. Farklı seçenekler yapmak isterseniz Google Chrome'dan araştırma yaparak indirerekten yapacağız. İlk önce buradan göstereyim. Mesela bunu seçtim. Şu an arka planımız değişti. Gördüğünüz gibi. Daha farklı görseller istiyorsak hemen Google Chrome'dan da indirip yapabiliriz. Örnek veriyorum, arka plan yazdım. Herhangi bir görsel, istediğiniz herhangi bir görseli ana e, ekrana yapabilirsiniz. Yani arka plana. Arka plan e, manzara yazalım mesela. Manzara yazdık. Görsellerden bakalım. Mesela bunu yapabiliriz. Hemen bu resmin üzerine geldik. Sağ tuşa tıkladık. Resmi farklı kaydet dedik. Gelen ekranda web dosyası diyor. Bunu görsel olarak şu an kaydedemiyoruz. Mesela bunu deneyelim. Sağ tuşa tıkladık. Farklı kaydet dedik. Şu an JPEG olarak çıktı. Yani bunu JPEG olarak kaydedebiliyoruz. Hemen kaydet diyelim. Kaydettiğimiz e, buraya, burada gözük-, gözükecek indirdiklerimiz buradan da açabiliriz. Ya da bilgisayarım deriz. İndirilenlere geliriz. Hemen görünüm çok büyük simgeler. Tıkladık. Diyor ki yazıcı yüklü olmadığından bu problemi açmak için e, o problemin de nasıl açıldığını göstereceğim. Bu görseli masaüstü arka planı olarak ayarla dediğimde hemen arka plan olarak ayarlandı. Onun dışında hemen e, şunu da hemen çözelim. Bunu çift tıkladığımızda böyle bir hata geliyor. Bu hatayı nasıl geçeceğiz dersek hemen gösteriyorum. Sağa tıkladık. Birlikte aç. Daha sonrasında başka bir uygulama seç. Burada çıktığında, e, seçenekler çıktığında Windows fotoğraf görüntüleyicisini seçeceksiniz. Burada tik işaretli olacak. Tamam diyeceksiniz. Şu an artık çift tıkladığımda herhangi bir hata vermeyecek. Bu görseli açacaktır. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.